Biliyorum Doctor Who'yu her hafta bölüm bölüm incelemeye çalışacağımı söylemiştim. Ama önceki bölümlerde bir videonun içeriğini dolduracak kadar konuşulacak konu olduğunu düşünmediğim için iki bölüm biriktirmeye karar verdim. Bundan sonra biraz aslında bölümlerin içeriğine göre gitmeyi düşünüyorum. Yani iki bölümde bir olabilir, üç bölümde bir olabilir veya bir bölümü de anlatıyor olabilirim ama biraz aslında bölümlerin içeriğine bağlı dediğim gibi. Ama yine de 10. sezon boyunca hep Doctor Who videoları gelmeye devam edecek. Bu videoda Doctor Who'nun 10. sezonunun ikinci bölümü olan Smile ve 3. bölümü olan Thin Ice hakkında konuşacağım. Aslında anladığım kadarıyla insanlar genellikle Thin Ice bölümünü daha çok sevip Smile bölümünü pek sevmemişler. Ama benim için tam tersi söz konusu. Ben Smile bölümünü çok sevdim ama Thin Ice bölümünü hiç sevmedim. Sebeplerine gelirsek Smile bölümü tam anlamıyla klasik bir Doctor Who bölümüydü ve en azından kendi içerisinde bir mantığı vardı ve olaylar güzel bir şekilde sonuçlanıyordu. Fakat Thin Ice bölümünde bölüm içerisinde inanılmaz kopukluklar vardı. Çok kopuk kopuk ilerleyen, düzensiz ilerleyen ve çok fazla mantık hatası bulunan çok tuhaf bir bölümdü. İkinci bölümde gelecekteydik. İnsanların yeni bir kolonisi olan bambaşka bir gezegendeydik. Bu kolonide insanların tamamen mutlu bir yaşam sürmesinin amaçlandığını görüyoruz ve bu amaç doğrultusunda ve koloniyi kurma amacıyla da robotlar yapılmış. Bu robotlar da emoji dilinde konuşuyorlar ve bu bence çok hoştu, yaratıcı bir detaydı. Fakat insanların hep mutluluğunu amaçladığı için bu robotlar birazcık bu kavramı genişletmiş ve yanlış anlamışlar. Dolayısıyla mutsuz olduğunuz an buna kesinlikle izin vermiyorlar ve bir kişinin normal eceliyle ölmesinin ardından insanlar ona üzüldüğü için, ölüm acısı yaşadıkları için ve mutsuz oldukları için robotlar öldürmeye başlıyor. Çünkü o şekilde aslında dediğim gibi mutlu etmeyi amaçladıkları için mutsuzluğu yok etmeyi amaçlıyorlar. Bu şekilde de bir katliama sebep oluyorlar. Fakat daha sonra doktorumuz aslında robotların bile bir nevi bilinç kazandığını fark ediyor ve yeni bir yaşam formu haline geldiğini fark ediyor ve iki tarafı barıştırıyor, konu kapanıyor. Yani zaten sezonlar boyunca doktorumuzun yaşlandıkça birazcık daha acımasız ve ölümlere kayıtsız bir doktor haline geldiğini biliyoruz. Bu sezonda onu hani biraz daha hissettirdiler. Hem ikinci bölümde hani bir sürü insan ölmesini çok fazla da umursamadı. Ama özellikle üçüncü bölümde iyice kayıtsız olduğunu gördük. Ben açıkçası doktorun bu halini çok seviyorum. Birazcık daha onun böyle acımasız halini görmek de benim hoşuma gidiyor. Zaten bence Capaldi inanılmaz bir doktor. Çok karizmatik, çok keyifli. Hem bir ağırlığı var hem de yine böyle o nüktelerini alabiliyorsunuz onun. O yüzden ben çok seviyorum. İkinci bölüm birazcık aslında Bill için ısınma turuydu diyebiliriz. Zaten ilk bölümden sonra doktorun bu seyahat işini, bir yerlere gidip bir yerleri kurtarmayı ne kadar özlediğini anlıyoruz ki bile diyor ki ya Kettle'daki su kaynayana kadar biz neler neler yaşarız deyip gidiyor. Yani aslında Doktor da bunu çok istiyor. Çok özlemiş belli ki. O yüzden hani onun o hevesini görmek de beni çok mutlu ediyor. Özellikle Bill'in gördüğü her yeni şeye bir heyecan duymasını ben çok seviniyorum. Çünkü hani böyle görüp üf bu ne ya diye beğenmemezlik etmiyor. Gerçekten de hani farklı bir gezegene gittiğinizde, gelecekte olduğunuzda verebileceğiniz tepkileri veriyor. Heyecanlanıyor, mutlu oluyor ufacık şeylerden. Bu da ikili olarak çok keyifli bir hale getiriyor aslında. İkinci bölüm hakkında aslında konuşulacak çok fazla bir şey yok. Çünkü dediğim gibi birazcık kendine has bir bölümdü ve dediğim gibi ben beğendim, keyifliydi. Emoji dilinde konuşan robotlar da çok yaratıcıydı bence. Özellikle aslında binanın da bayağı minik böyle robotlardan yapılmış olması fikri hoştu. Genel olarak beğendim ama 3. bölüm daha sonra gerçekten beni çok üzdü. Çünkü ben genellikle geçmişte geçen bölümleri galiba birazcık daha fazla seviyorum. Özellikle tanınmış isimler yer alınca, tarihi karakterler yer alınca daha çok hoşuma gidiyor. Ama bu bölüm 1814'ün Londra'sında geçiyordu. Ona rağmen çok tutarsız bir bölümdü. Önce bölümdeki beğendiğim şeylerden bahsedeyim. Bill ile doktorun ilişkisini beğendim bölüm içerisinde. Çünkü Bill de doktorun bu acımasız yüzüyle tanıştı aslında. Ölüme olan kayıtsızlığını gördü ve ilk kez birinin ölümüyle karşılaştığı için çok normal, çok insani bir tepki verdi bence doğal olarak. Ama hani doktor da yine haklı bir tepkiyle karşılık verdi ve orta yolu bulmaları, bu noktada da bir anlaşabilmeleri, aslında birbirlerini birazcık daha iyi tanımaları açısından bence güzeldi. Bu bölümde doktor bir de Bill'i denemek istedi gibi geldi bana. Çünkü işte sen insansın, bu senin gezegenin, kararı sen ver diyerek onu vicdani bir durumda bıraktı. Ve patron sensin diyerek de aslında bence Bill'in nasıl karar alabileceğini, nasıl bir karar vereceğini görmek istedi doktor ve onu birazcık daha iyi tanımak istedi. Hem de önceki incelemede de söylediğim gibi bence doktor Bill'e böyle acımayla karışık bir sempati duyuyor gibi hissediyorum. Çünkü Bill'in hep böyle bir patronu olduğu için hani ilk kez bu sefer sen patronsun diyerek onu birazcık böyle mutlu etmek istedi gibi geliyor bana. Geçmişe gittikleri ilk an Bill o zamanlar hala köleliğin geçerli olduğunu bize hatırlatıyor. Ve ben de dedim ki aha dedim hani Bill dikkat çekecek, bir karışıklık yaşanacak. Fakat buna rağmen Bill insanlar arasında hiç dikkat çekmiyordu. Son ana kadar bu konuda bir tepki görmedik. Evet, doktorun o gıcık adama yumruk atması inanılmaz güzel, çok keyifliydi. Özellikle şey dedikten sonra hani insanlar tutkuyla savaşır ama mantık kazanır gibi bir cümle kuruyor. Ama onun üstüne bir de yumruk atması çok keyifliydi. Ama biz o ana kadar Bill'in o topluluk içerisinde o zamanda herhangi bir dikkat çektiğini bile görmedik. Ben suyun altındaki sahneleri de çok beğendim. Özellikle kıyafetleri bana BioShock'u hatırlattı. Eğer oynamış olanlarınız varsa anlamışlardır ne demek istediğimi.
Ama o sudan ne ara çıktılar? O sudaki nehrin üstündeki kırık alanı nasıl buldular? Oradan bir anda nasıl oldu yani? Çok kopuktu dediğim gibi. Aynı şekilde yakalandıkları zaman elleri de bağlıydı ya. Ne ara o ellerini açabildiler? Yani Sonic Tornavida'yla halatı mı kesti doktor? Orada ne olduğu bile açık değil. Dediğim gibi bölümde genel olarak böyle kopukluklar çok fazlaydı ve izlerken beni çok rahatsız etti. Daha sonra canavarı serbest bıraktılar ki ben ilerleyen bölümlerde belki yine karşımıza çıkabileceğini düşünüyorum o yaratığın. Fakat günümüze döndüklerinde Bill çok mantıklı bir şey düşündü. Dedi ki biz bu kadar şey yaptık, suyun altından büyük bir canavar çıktı. Acaba geçmişte neler oldu, nasıl değişti diye araştırmaya başlarken hiçbir şey görmedi. Ve doktorun buna cevabı sadece şuydu. İnsanlar o zaman sarhoştu ve anlamadıkları şeyleri zaten duyurmamak konusunda başarılıdır insanlar. Saklamak isterler. Çok normal çıkmaması dedik. Gerçekten mi? Hiç mi etkileyen bir sonucu olmaz bunun? Ama 3. bölümün sonu en azından bir önceki incelemede söylediğim şeyi birazcık daha doğrular gibiydi. O da Nardole'un o kasadaki sahnesi. O kasanın bence Gallifrey ile alakalı olduğu daha da anlaşılabilir gibi gözüküyor. Çünkü gerçekten bana sadece orayı andırıyor diyebilirim. Özellikle arkadan 4 kez tık sesinin gelmesi Master'la alakalı bir durum olabileceğini, hatta belki de Master'ın ya da Missy'nin onun arkasına saklı olabileceği teorisini aslında birazcık daha güçlendiriyor diye düşünebiliriz. Ama tabii ki de biz bunu düşünelim diye de 4 kez tıklatmış olabilirler. Ama yine de ben mutlaka bununla bir bağlantısı olabileceğini düşünüyorum hala. Benim Doctor Who'nun 2. ve 3. bölümüne dair söyleyeceklerim bu kadardı. Siz nasıl buldunuz bu iki bölümü? Beğenmediğiniz bölüm oldu mu? Bana katılıyor musunuz? Katılmıyor musunuz? <laughs> Aşağı yorum olarak yazın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.